Herkese merhaba, ben Özgür. Bugün sizlere izlemekten en zevk aldığım videolardan biri olan çantamda ne var videosunu çekmek istiyorum. Bu benim ilk videom, o yüzden birazcık heyecanlıyım. İsterseniz başlayalım. Öncelikle çantam Acro İstanbul'un çantası. Yaklaşık 2 sene oluyor sanırım aldım. İnternet sitesinden aldım. Aşırı güzel, aşırı kaliteli bir çanta. Genellikle kışın bunu takıyorum. Zaten çanta değiştirmeyi seven bir insan asla değilim. O yüzden her şeyle kullanabileceğim bir tane çantayı tercih <laughs> ettim. İsterseniz başlayalım içindekilerine. Sadece içinden yemek kabımı çıkardım. Ben iş yerine kendim götürüyorum yemeği genelde. O yüzden onu koymak istemedim. Öncelikle bir tane termosumuz çıkıyor. Buna kahve koyuyorum genelde. Bir tane eski defterimiz var. Arkadaşlar buna ben okuduğum kitapları, işte almak istediğim notları falan yazıyorum. Biraz eski ama hatırası olduğu için de atamıyorum. Çok seviyorum. Bir de şöyle arkasında önemli kağıtları koyabileceğim zarf var. Artık böyle bir defter hiç bulamadım. Aslında birazcık baktım ama siz bulursanız lütfen bana yazın aşağıya. Ben de onu almak istiyorum. Sonra bir adet gözlüğümüz var. Bu da Ray-Ban'ın, modelini bilmiyorum. Ama sevdiğim gözlüklerimden bir tanesi. Aşırı çizildi. Bunu sorduğuma benim genelde aldığım bütün gözlüklerin aşırı camları çiziliyor. Saçımıza takmamamız gerekiyormuş. Ama ben de aşırı seviyorum saçta gözlüğü. Genellikle yazın full saçımdadır. Bir tane şöyle kağıtlardan çıktı. Bir tane anahtar, evin, arabanın anahtarlığı. Şöyle anahtarlığım da çok tatlı. Anıtkabir'den almıştım. Bunun da bir hatırası var. Hatırası olan her şeyi çantamda taşımaya bayılırım. Şöyle bir aynamız var. Bunu da patronum hediye etmişti. Bunun da <laughs> gerçekten hatırası var. Ondan sonra parfümümüz şu Zara'nın Wonder Rose'u. Çiçeksi şekerli bir koku. Bilmiyorum, o tarz kokulardan hoşlanıyorsanız buna bakın derim. Gerçekten çok güzel. Bir adet cüzdanımız var. Bu da Mango'nun. Bunu da geçen sene almıştım. Bu da çok kullanışlı. Ne minik ne büyük. Orta boy bir cüzdan. Ama rengi birazcık sanırım değişti. Aynen. Bir adet kitabımız var. Şu an bunu okuyorum. İskender Pala'nın Aşk Hikayesi. Güzel bir kitap. Zaten bu kanalda kitaplar üzerine de yorumlar yapmak istiyorum. Yani sevdiğim kitapları sizlerle tanıştırmak istiyorum. Benim kitaplarla birazcık bağım farklıdır. Hatta evimde küçük minimal bir kitap odam da var. Orada da videolar çekmek istiyorum. İnşallah oralarda da görüşeceğiz diyelim. Bir adet makyaj çantası.
Arkadaşlar şu Kiko'nun pembe şeffaf fermuarlı bir makyaj çantası var ya, ben ondan aldım. Ama kendisinin fermuarı anında bozuldu. Ve fişini de attım. O yüzden buna kaldım yine. Bu benim eski makyaj çantam. Şöyle içinden bitmiş Yves Rocher'in bir kremi var. Yani güzel ama çok yoğun nemlendirmiyor. Bu değil de bunu yazın genelde seviyorum. Bir tane daha çantamda şöyle kremi var. Yves Rocher'in, şunu da atacağım. Bu balsam şeklinde. Bunu ben tüpte olanını da kullandım ama o değil. Kesinlikle bunu alın. Aşırı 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 güzel bir krem. Devam edelim makyaj çantamıza. Bir tane Nivea'nın dudak balmı çıktı. Bunu da çok seviyorum ya. Belli <laughs> oluyordur. Kaçıncı bilmiyorum. Sonra bir adet Blistex. Nereye gidiyor bu? Sonra Lifter Gloss'lardan Maybelline'in 04 numarası. Bunun da rengi çok güzel ama çok yapış yapış ya. Hani bunları övülüyor. Tamam da yani kışın olmuyor arkadaşlar bunlar ama benim çantamda dolu var. Neyse. Bir tane <laughs> herkeste olan Flormar'ın aydınlatıcı kalemi ama gerçekten güzel. Yani ben biraz böyle favori olan ürünlere ön yargılarım vardı. Ama kullandıkça da insanlar gerçekten hani anlıyorsunuz ya, güzel oluyor, beğeniyorum yani bunu da. Bir adet Maybelline'in. Bu benim hiçbir zaman <laughs> değiştiremediğim maskaram. Yani en iyi bu. Gerçekten bu. Sonra bir tane dudak kalemimiz. Emily'nin 211'i. Şöyle bunu da bir açsam iyi olacak. Şu. Bir tane MAC rujumuz var. Bunu da çok severek kullanıyorum. Ama birazcık sanırım yoğun makyajlarda güzel oluyor bu tonlar. Bu kaç numaraymış? 311. Neymiş adı? Powder Kiss. Şu. Bir tane daha son olarak MAC'in ruju var. Ya bu çok güzel. Zaten belli oluyor arkadaşlar. Ama bulamıyorum. Kesinlikle bulamıyorum. Hatta Trendyol'da da sanırım stokları hiçbir zaman gelmiyor. Kendi mağazasında da yoktu. Bunun numarası 666 Sweet Deal diye yazıyor. Sanırım bu kaldırıldı ya. Gerçekten yok. Benzer tonları var ama ya en çok dudağıma yakışan tonu buydu. Eğer bulursanız lütfen bir adet <laughs> istiyorum. Bu şekilde. Makyaj çantamız şöyleydi. Sonra çantanın içi bitti. Şurada iki tane göz var arkadaşlar. Oraya da yine bir şeyler alıyor. Hemen bakalım. Şöyle bir adet iş yerimin anahtarı. Çalıştığım iş yerinin anahtarı. Şöyle bir adet eski şarj aletim. Bunu genelde iş yerine götürüyorum. Başka bir adet de çıkmayan kulaklığımız var. Şu.
O şekilde çantamın içi bitti. Aslında daha çok şey de oluyor bazen ama bu sanırım en minimal hali. Ben bu videoyu çok severek çektim. İnşallah diğer videoları da hep beraber güzelce sakin sakin çekeriz. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.